Merhaba arkadaşlar. Size dün demiştim şey Ramazan'da benim keşfet diye çekeceğim. Arkadaşlar dedim ki benim o kadar yani hazırlayacak şeyim yok. Dedim Sempatuco abiyle iftar vakti yapayım. Hadi bakalım başlıyoruz.
Eğer oruçluyken bu videoyu izliyorsan gerçekten zorlanacaksın adamım. Ama normal bir günde izliyorsan iştahın açılacak. Ama açken bu videoyu izlemek gerçekten çok zor ve sonuna kadar gitmek inanılmaz zor. Pardon, karnımdan geldi. Karnım guruldadı abi. Ya bana versene.
Bir tane var bundan, bir tane başka yok.
Ya olsun bir ısırık ya.
Yok istiyorsun da yok yok bir tane.
Ya bir ısırık ya.
Yok kıramam veremem.
Ya bir ısırık ya, bir ısırık dibinden bir ısırık ya.
Hı.
Ya önümde ya bari.
Hmm.
Ya zevk mi alıyorsun? Bir tane, bir tane, bir, ta bir tane istiyorum ya.
Sen de mi istiyorsun?
Evet.
Hadi. Bak geliyor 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 geliyor.
Abi ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Sen de mi istiyorsun?
Evet. Ver ama billur geçme artık.
Az önce vermediydim.
Evet.
Bu sefer vereyim.
Abi gel ver. Ver.
Aç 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 aç.
Ver.
Afiyet olsun. Götür.
Evet, dillere destan kuzu tandırımız.
Üf, yağlı yağlı birader. Bak bir şey diyeyim mi?
Helva helva.
Helva harbiden birader. Yumuşacık akıyor. Ekmek de taze kanka.
Biraz da şerbet koyalım.
Şerbet mi? Hani yağ o kadar tatlı ki şerbet diyor kanka.
Afiyet olsun.
Eyvallah.
Oha!
<laughs> İftarda ben birader. Ağza bak.
Bu ne lan? Uy.
Bu ne la?
Sean, go to sleep.
Ey.
Alright.
Sean, please go to sleep.
Ne oluyor lan?
Sleep.
Korkuyorum. Öf, ete baksana birader. Öf. Ne biçim bir biftek kanka bu.
Üf, anam anam.
Cheddar sosa bandırdı. Patatesden bir parça aldı. Aga böyle eti yiyen var. Aranızda böyle et yiyen var mı ya? Ben yemedim kanka. Ben daha ömrü billah böyle bir et yemedim ya.
Ben yedim arkadaşlar.
Yemin ederim yemedim. Görmedim de lan.
Aranızda var mı?
Gör... Yemeği geç. Görmedim kanka. Yumurtaya falan banıyor lavuk.
Arkadaşlar ben yemediğimde yiyeniniz var mı? Yiyen varsa yorumlara yazsın.
Ne oluyor kardeşim? Et ya baba bak. Et öf. Öf. O bir sinek geçti ama sıkıntı yok. Yine de lezzetli kral. Yerim yani. Her türlü yerim. Oo geldi. Hamburger ekmeğinden anlıyorsunuz ki zaten bunu artık biliyorsunuz. Beni izleyenler bilir. Akıyor. Lezzet akıyor. Ağzın yüzün batacak.
Wow.
Oo ne o? Oo ne o? Istakoz mu birader? Hiç yemedim. Tadı nasıl acaba? O ne kanka? Kalamar mıydı? Karides miydi?
Üf anam.
Allah Allah. Mısır falan filan. Biz bunu yiyoruz birader.
Abi sen ne yapıyorsun?
Dayı ne yapıyor? Yüzümüze geldi ya. Dayı ne oluyor dayı?
Ne oluyor lan?
Ne oluyor kardeşim?
<laughs>
Hi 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 hi. Ne oluyor ya?
Ne oluyor lan?
<laughs> Oğlum çok rahatsız edici değil mi?
Iy. Ne oluyor lan, adamın yüzüne gir.
Ekmeğin güzelliğini tek... Ya oh my gosh yani aman tanrım diyor ya, aman Allah'ım diyor ya. Zevkten kudurdu lavuk. Cheddar sos mu acaba, o mayonez mi? Pickle, turşu.
Oha. Mikrofona. Ya.
Ne amma da ses var be.
O nasıl bir mikrofon lan?
Oo, oo, karamelize soğan, acı sos, ekmek böyle ıslak hamburger kıvamına gelmiş.
Üf anam. Ay en sevdiğim hamburger. Arkadaşlar benim en sevdiğim yemek
Sana bir şey diyeyim mi? En iyisi şu an bu. En iyi hamburger bu.
Let's find out if gold A S M R snacks will cause cavities.
hamburger lan.
Altın bal.
Uy.
Gold chips.
O nasıl yemek yenmez öyle be.
Altın cips.
Gold. They look expensive.
Altın cipis.
Golden chocolate.
Altın cips.
Altın çikolata.
<laughs>
Liquid gold.
Ee, ne olduğunu anlamadım
Good boy.
Got grilled.
birader.
Let's
Ağza bak.
Ben de anlamadım.
check the before results.
Bu nasıl bir şey lan?
Ne oluyor?
Uy. Oh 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 oh.
Patates. Bol baharatlı bir patates.
Ay.
O ranch sosuna bandırılmış bol baharatlı patatesin tadı da o kadar bak.
Ah. Üf.
O hamburger, kızı yedi hamburger, bir de yanında bu patates.
Harbiden. Evet.
Huu, yanında da ayran.
Aa, ana.
Ucuz versus pahalı.
Bu ne lan öyle?
Oğlum pahalı yesene.
Oha. Oha oha.
Pahalı da güzel be birader.
Cheap versus expensive.
Harbiden lan güzel.
Ucuz, harbiden ucuz gözüküyor kanka. Oo, koltuk altını sildi sonra terini sildi birader.
Ay.
İştahım kapandı. Kanka terini mi döktü şu, ne yaptı o? Oy memeni falan görüyorum ya adam. Ya bu az önce koltuk altını sildin, ne yaptın, elini yıkamadın.
Tövbe estağfurullah ya.
Plan mı yapıyorum? Ne yapıyorsun birader? Ustam ne yapıyorsun? Şifa mı hazırlıyorsun? <laughs> Tipe bak. <laughs> Afiyet olsun kanki. Güzel, benim gibi yiyor birader, sıkıntı yok.
O nasıl bir ağız lan?
Devam. Bandıracaksın onu bir de sosa. Bak aynen o ekmeği bir kısmını böyle sosa bandıracaksın. Elimi yaladım.
Artık başlıyorum.
Artık başlıyorum.
Üf, çok güzel. Yine ben yaptım. Biraz vallahi üstüne bol krema koydum.
Yağlama. Kayseri yağlaması. Üstüne de yoğurt.
Biliyorsunuz elimle yiyorum.
Eliminen dayı. Yenur omega beş. Eliminen eliminen.
Eliminen dayı eliminen.
Ağzını şapırdatma kral.
Eat some chipotle, queso, guac.
Oğlum o ne?
Ona.
Oha birader, bu ne birader?
Oha. Yuh.
Baz bu ne böyle ya?
Have a bite.
Bazuka gibi ya.
Bazuka mı lan yuh.
Yenir ha. Bayağı yenir kanka. Oğlum ekmeğe zorlanmaya başladım biraz ya sanki. Patatesden de.
Ben de azıcık zorlanıyorum. O ne lan? Kolayla.
Oğlum tencereye baksana, ananı avradını satayım. Senin yapacağın yemek tövbe ya.
Kolayla ne yapacaksın?
Ya tencereye abi hani böyle yemek yersin de yumurta kalır ya kenarında, onları temizleseydin. Kolayı döktü sanki ya.
Kolayla yumurta mı?
Kusacağım şimdi hocam. Kusak mı hocam?
Kanka Coca-Cola'nın üstüne yumurta kırıyorsun.
Kusak mı?
Ve benim... Kanka ne bu?
Bu ne lan?
Ne bu birader? Adana barajı gibi ya.
أكبر، الله أكبر يا دوار.
Allahu Ekber. O ne lan? Kabak dolması.
Ne oluyor?
أنا نفسي أسأل سؤال،
Al
Gerçek acı.
بتروحوا مصر ليه ده الأكل المصري عندنا؟
Ahmet neden ha?
Midemin sesi miydi olan?
<laughs>
Ananı satayım midemden gelen... Midemin sesi miydi o? Ananı satayım. Et, et değil pardon, köfte, karamelize soğan, üstüne de var ya kaşara bakar mısın sen? Kaşara bakar mısın sen? Aga bir ısırık alacağım bak böyle götün kapağı kayacak ya.
There is so much in here, you guys.
Michael Jackson?
Oh.
Michael Jackson?
Arkadaşlar buraya kadar izleyenler acıktım yazsın görelim bakalım.
Starving.
Saniye.
Kuru fasulye lan.
O ne lan? Oha kuru fasulye.
A few moments later.
Ekmek de ban kardeşim benim.
<laughs>
Ananı satayım yanık attı.
Oh my god.
Ya osurup durmayın ya.
Yeter lan.
Bir de mutlu şe şebeye bak sen, yüzü gülüyor. Osurdu yüzü güldü. Yapacak bir şey yok birader diyor, gaz diyor. Yapacak bir şey yok diyor birader diyor. Geldi mi çıkartacağım diyor, salacağım diyor. Ama öyle şey olur mu kardeşim ya?
Oldu.
Ramen, rameni şu anda tavuğa sardı. Peynirli ramen gibi geldi bana. Fo Oo, bak bu kral ağzının tadını harbi biliyor kanka.
Harbiden, harbiden.
Aynı ben. Bana da benziyor lavuk zaten. Neyin içine sokup çıkartıyor onu kanka? Onun sos ne? Allah Allah, Allah Allah. Herifin kafa gitgide terliyor birader. Kafası yağlandı yağlı yemekten. Aynı hatırladım ben bu elemanı kanki. Suratı yağlı bunun ha.
Arkadaşlar ben bunu çok seviyorum ya.
Yağlı yemekten yağlanmış lavuk.
Hele hele dur lan en sevdiğim yemek.
Çok iyi. Çok iyi kanka.
En sevdiğim yemekten ikincisi abi kızarmış tavuk.
Pardon, pardon çok özür dilerim ya. Çok sinirlendim şu an. Amma yedim be kanka.
Yeter lan. Onu lan. Bağırma lan.
Ne oluyor?
Hmm. Ne oluyor? Hmm.
O ne lan?
Sakin ol lan.
Marine ediyor şu anda eti. Oo. Çok müthiş bak. Bak müthiş bir tadı var ya. Bak müthiş bir tadı var ya. Ya müthiş bir tadı var ya. Müthiş bir tadı var ya. Müthiş.
Harbiden müthiş ya.
Müthiş.
Arkadaşlar çok güzel.
Oy, ekmek var lan.
Ana. Harbiden ana lan. Iy.
Parayı dikkatli ver diyor ya.
Dikkatli ver diyor. Para içine düştü birader. Ya para içine düştü yemeğin ya. Kanka bu ne am? Yaprağı sarıyor ya. Ne o birader, çorba mı ne o? Kanka bu ne yiyorlar bunları? Abi Hindistan'da neler oluyor? Bu müzik ne? Adamın ayağını görmüşler birader.
Parasına geç ya. Dur lan.
Ey maşallah. Sıyır kral kemiği de ya.
Neyse arkadaşlar. İzleyin. Yanlışlıkla geçtim.
Ben ileri almak zorundayım.
Ben de aynısını yaptım.
Of the best steak mukbangs.
Bu abla gibi et yiyen de yok ya.
A ablacığım kafandan büyük et diyorsun.
Ete baksana. Onun ikisi nasıl yiyorsun ya?
Oğlum bunlar ne yiyor ya?
Üstünde de et sosu var kanka bu arada, efsane.
Ulan ben şimdi bunu nereden bulup pişireceğim ya?
Tereyağlı falan çok güzel bir et. Ağza da alıyor. Bu ne lan? Yalnız yani etin o dolgunluğunu görüyor musun? Yani harbi kalın bacaklı bir inek olmalı yani gerçekten. Bakma bana var ya, sinirleniyorum şu an sana ama biraz. Şimdi diyeceksiniz ki et pişmemiş. Birader biz et yemeyi bilmiyoruz.
Evet.
Et pişmiş.
Harbiden.
İnanın buna. Bakın inanın buna.
Harbiden.
Et böyle yenir.
Harbiden.
Biz bilmediğimiz için eti de tavuk gibi pişiriyoruz anasını satayım. Ey maşallah. Ey maşallah. Ey maşallah. Bak mesela sizin istediğiniz kıvam muhtemelen budur. Bak içinde hiçbir pembelik yok. Ama bu etin tam tadını öldürüyor arkadaşlar. Bu kadar pişmesine gerek yok. Abi en son ne zaman et yedin?
Evet.
Vallahi üç buçuk ay önce birader burada kavurmacı açıldı, orada yedim, yalan yok. Ananın, ananın nikahı. Dinozor eti mi birader? Ne bu böyle anasını satayım ya? Abi bu ne ya? Dinozor billuru mu yiyorsun be kardeşim?
Ya bunun neti değil.
Burnun değiyor yemeğe, burnun. Oo, cheddar'ı bastı. Tavuk de- bak tavuk dediğim budur kanka.
Harbiden. Üf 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 üf.
Kediye de ver la. Fazla versene biraz. Ayı gibi yiyorsun. Ramazan ayında ufak kardeşim.
<laughs> Arkadaşlar benim ufak kardeşim aynen böyle, aynen.
Karpuzu kemirirken he. Ne tatlı la. Maşallah maşallah.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor? Ne oluyor anasını satayım ya? Kanka bu ne?
<laughs> Ne oluyor lan? Ablacığım sakin ol.
Oğlum o ne kadar büyük lan.
At.
Kolundan büyük anasını satayım.
Atma kovalıyor arkana.
Bu ne? Ramazan'da bunu yemek isteyenler var mı aranızda? Ben yemek isterdim.
Allah'ım var şeyim. İftarda ben.
Ama çok, bu da çok pembe be kral ha.
Of.
Ama çok zevk aldım.
Lan.
Tütsülenmişse belki arkadaşlar pişmemiş gibi gözükse de pişmiş olabilir arkadaşlar. Emin de değilim. Çünkü dişi çok kabarmış. Harmanda sinek geziyor lavuk. <laughs> Yalarım, yalarım. Ya ne anlatıyorsun? Buraya kadar izleyenler yorumlara Ramazan yazsınlar.
Ya benim yaptığımı yaptı abi.
Ramazan'ın gidişini güzelce şahlandıralım dostlar.
Evet.
Tavuğu soktu, içine çıkarttı. Bir ısırık aldı. Ablam benim.
Have a bite.
Arkadaşlar bir de buraya kadar izleyenler bir de Ramazan yazsın görelim.
Bir ısırık daha aldı ablam.
Hot honey.
Öf. Öf. Öf.
Anam.
I'm gonna need this right now.
<laughs> O ne lan?
Bu ne lan birader? Bu kadar yedi, şimdi sağlıklı mı besleniyorsun?
Uy.
アメリカ。いただきます。
O kadar küçükken yediydim, küçükken.
Çok güzel lan.
これだ。ス イートチリ。
Tatlı ve lezzetli kanka. Bu var ya, Türkiye'de olsa obez olursun birader. İçinde sosis koyacaksın onun bir de.
コリアン。
Sosisli yapacaksın. Kaşar sosis.
うん。めちゃうま。チンス。おー。これ。よー。
Müthiş.
メープル。
Bunu biliyorum. Abi burnu bildiğim böyle köfteyle, burnu böyle pekişti ama. Burnu böyle pekişti köfteyle. Kral ben seni izledim. Ben bunu izledim. Ben bunu izleyemem.
Arkadaşlar işte iftara az saat kaldı. Aman az dakika kaldı. O yüzden burada videoyu bitiriyorum. Buraya kadar izleyenlere teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bu arada yani daha yeni başladım ama aşağı beğeni bir on yaparsak yeter bana. on yeter. İlk başladığım zamanlarda yüz falan istiyorum ama arkadaşlar bana bir on atın yeter. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Allah'a emanetsiniz.